Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu video açıklama videosu olacak. Sizlere birkaç şey anlatacağım. Ben bugünlerde çok fazla video çekecektim. Bir dizi çıkaracaktım. Bir tane de video çekecektim. Ve başka bir yer yakında gelecek olan hediyeler bende var arkadaşlar. Yani çünkü ben mod oynuyorum. Görmüş olduğunuz gibi mod oynuyorum. Ve eski ve yeni hediyeleri de alabiliyorum. Şimdi size göstereceğim onları. O yüzden yani ben onları videosu çekecektim. Dizi videosu çekecektim. Sonra başka bir vlog videosu çekecektim. Çok fazla video çekecektim. Ama şöyle bir şey oldu. Oyunu daha yeni yüklenmişim gibi oldu. Evler silindi, eşyalar silindi. Her şey baştan başladı arkadaşlar. Ben de sebebini bilmiyorum ama oyun böyle oldu. Gerçekten ben de üzüldüm. Ve her şeyi baştan yaptım. Dizinin evini bile yapmıştım. Ama o da gitti, dizi de gitti. Dizinin de yani nasıl olduğunu unuttum. Çünkü çok üzüldüm. Ve o yüzden bugünlerde çok da fazla video yükleyemiyorum. Yoksa çok fazla video var. Hatta bir iki tane video var. Onları ben bir editleyeceğim. Yani sonra kanala koyacağım ama şu anda böyle evimle falan uğraşıyorum. Başka bir telefondan ev turu videolarımı açıyorum. Oradan bakıyorum ev aynı tıpatıp aynısı olsun diye. Bir şey değişmesin diye. Çünkü o evi ben çok seviyordum. Birkaç ufak değişiklikler yaptım. Çünkü onları ben beğenmemiştim şimdi. Ama öbür her şey aynı oldu. Şu anda size de göstereceğim ama eşyaları yok. Şimdi her şeyi göstereceğim ben size. Bu da benim öbür yedek evim. Bu ev böyle hazır arkadaşlar. Sadece bir üst kattan, birinci kattan aldım şöyle birkaç eşya koydum, yerleştirdim yani. Şimdi size göstereceğim buraları ama gerçekten çok üzülüyorum. Hala da üzgünüm. Bir hafta geçti o olaydan sonra hala da üzülüyorum. Şöyle göstereyim. Burada böyle yemekler var, buzdolabı. Burada da normal böyle yemekler, şöyle mutfak, yemekler falan, hızlı geçeceğim buraları. Çünkü başka bir şeyler de anlatacağım. Burada da benim böyle oynama, dinlenme alanım var. Burada da yatağım var. Burada giysilerim, kıyafetlerim, üstünde de eşyalarım ve şeyleri var. Ve burada da böyle oturma, dinlenme, oynama alanı var. Ve burada da böyle bir pencere kenarı var.
Çocuk evi yapmıştım. Onun için özel bir video gelecekti. 40 dakikalık. O hala edit bekliyor. Hala edit yapamıyorum çünkü çok uzun. Ve şu anda evle uğraşıyorum. Toca World'la uğraşıyorum. Gerçekten yani her şeyi yapmıştım. Diziyi hazırlayacaktım. İlk videosunu çekecektim. Erteledim bir sonraki güne. Oyun baştan başlamış yani. Gerçekten çok kötü. Bir de hediye yerini düzeltmiştim. Hediyeleri sıralamıştım. Christmas hediyelerini bir tarafa, sonra da kıyafetleri bir yere falan yerleştirmiştim. Her şey baştan başladı yani. Tüm emeğim gitti. Bu evde böyle hazır olduğu için ben şu anda burada duruyorum arkadaşlar. Yani karakterin kıyafetini bile değiştirmedim duyuru yapabileyim diye. Gerçekten çok kötü. Çok kötü durumdayım yani. Neyse arkadaşlar, ben bir şimdi size evimi göstereyim. Birkaç yeri de göstereceğim size. Hala çok üzgünüm o olaydan sonra. Hala da uğraşıyorum evlerle. Neyse arkadaşlar, ben uzatmadan hemen size oraları göstereyim. Evet arkadaşlar, şu anda çıktım. Görmüş olduğunuz gibi. Evleri baştan dizdim. Sonra her şey yani baştan başladı. Şimdi ilk önce ben buraya göstereceğim size. Evet, şu anda geldik bir kere, bir dakika şimdi karakterimi getireyim. Evet, bu da bir hediyelerden bir tanesi ama şimdi size göstermeyeceğim. Evet, geldik arkadaşlar. Şuranın dağınıklığına bakın. Bakın bakın şimdi. Buraya hayvanları. Yani biliyorsunuz ben çok düzenli bir insanım. Yok bilmiyorsunuz yani, söylemeymişimdir. Ben gerçekten düzen hastası bir insanım. Temizlik hastasıyım. Şunun dağınıklığına ben hiç inanamıyorum. Buranın da dağınıklığına falan. Geldik buraya. Şuna bakın. Diziyorum. 2 saattir diziyorum. Bakın nerede bunlar hala kaldı böyle. Ama şimdi düzelteceğim. Bakın şimdi. Burayı göstermeyeyim. Şöyle şuralara bir şeyler koydum işte buralara. Sonra da bunlardan böyle süsler falan. Christmas şeyleri buraya geçeyim. Burada da geçeyim. Ha şöyle. Bunlar zaten gereksiz yani. Bunları kutlamıyoruz zaten. Ha şöyle şuraya geçelim. Burada böyle tüm süslü çiçekleri koydum falan, böyle değerli olan şeyleri, ışıklandırmaları falan filan. Sonra da işte çantaları, önemli şeyleri, tabloları böyle iki tane rafa yerleştireceğim. Sonra böyle canlıları falan filan her şeyi tek tek yerleştiriyorum. Gerçekten burası çok dağınıktı. Bu arada göstereyim, ben sonsuzca hediye alabiliyorum ama paketsiz yani, böyle geliyor işte. Hiçbiri de ben istemiyorum çünkü hepsi bana geldi. Böyle atıyorum istemediklerimi. Böyle atılmayanları da atılıp geri rafa giden, hani oradaki raflar var ya, oraya giden kutuları ben özel bir yere koyuyorum. Onları da hani bir tane ada var ya, Bir tane ada var. Yani onu şey yapacağım ben. Oraya götüreceğim ben onları. Ha şöyle. Bunlar atılmıyor. Bu atılmıyor mesela büyük ihtimalle. Falan bunları da attığım zaman oyundan çıkıp giriyorum. Burada kutularını falan eşyaları buluyorum. Düzeni bozuyorlar. O yüzden ben onları adaya bırakıyorum. Çöpe atmak yerine. Böyle buraya gösterdim. Şimdi de size evimi göstereyim. Evet arkadaşlar, buraya geldik. Şunun haline bir bakar mısınız? Bomboş. Bomboş. Şurası da böyle boş kaldı. Aslında ben ikinci katın tamamını yaptım. Şimdi onu size gösteremeyeceğim ama yaptım yani. Ama şöyle bir şey kaldı. Hani üçüncü kat vardı ya, başka bir binayla birleştirmiştim buraya. Aynı bina olarak falan yani. Onu ben hala yapamadım. Yapmadım yani. Onu da yapacağım ya. Gerçekten çok işim var. Hatta göstereyim. Bakın iki tane karakter. Şöyle bir çekeyim. İki tane karakter, bakın şöyle ikisi de. Bu karakter de bir tane video ile alakalı. Siz tahmin ediyorsunuzdur artık. Evet işte onlarla uğraşıyorum falan. Gerçekten çok yoruldum. Şimdi sizlere gösterdim yani burayı. İkinci katı ben full yaptım. Yani görmüş olduğunuz gibi ben gerçekten çok uğraşıyorum. Hatta şimdi size ben çektiğim videoları da şey yapayım, göstereyim. Evet arkadaşlar, şu anda size göstereceğim onları. Şimdi ben bir dosyalara gideyim. Evet, görmüş olduğunuz gibi video. Şöyle yaklaşık bir 5-6 tane video çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane çekmiş. Yok, 5 tane çekmişim. Gerçekten sayamıyorum hatta. Böyle bunları çektim işte. Onlar da hala edit bekliyor. Evet arkadaşlar, bu videomuz böyleydi. Bu videoda niye bugünlerde doğru düzgün video gelmiyor onu söyledim. Yoksa ben birden fazla video çekecektim yani. Bir 10 tane video çekecektim tam tamına. Hatta birkaç tanesini de çektim. Şu anda onları bir montajlayıp indireceğim yani YouTube'a. Ama böyle yani arkadaşlar, uğraşıyorum hep. Her şeyi yapmıştım, düzeltmiştim. Oyun birden sıfırlandı. Bunun sebebini ben bilmiyorum. Siz biliyorsanız veya bir fikriniz varsa bu konu hakkında lütfen yorumlara yazın. Bu videomuz böyleydi. Umarım anlamışsınızdır niye uzun zamandır doğru düzgün video gelmediğini. Ve böyle arkadaşlar, sonraki videoda görüşmek üzere.